Dörtlü divan, e, dörtlü prensesler burada yani. Dört tane aslında. Bu bizim Nisoş'umuz. Ben Zeynoş'unuz.
<laughs> Bugün sizlerle birlikte hocayı kışkırtacağız.
Hocamızı kışkırtacağız. Kızdıracağız yani. Hazır mısın kızdırmaya?
Bakın hoca var mı burada?
Ne alaka, ben izin vermiyorum artık bu odaya.
Tekrar kapat. Kapat kapat.
Bir dakika.
Radyocuyum.
Evet.
Kusura bakmayın.
Kuzenimizin ablası. Evet bu arada hocamızı gel getirecek Niskot. Bu arada Niskot son e, fotoğrafını görmüşsünüz. Niskot'un iki tane var mı? <laughs> Yok.
Şimdi herkes yerine geçsin.
Selam. Evet hadi yerimize geçelim. Daha doğrusu hocayı kışkırtalım. Değil mi Niskot?
Yavaş var diye çok yavaş gidiyor.
Sessiz olun biraz çocuklar.
Ne var diye? Dört var diye yavaş
Bakayım yorum geliyor mu ki?
Ve
Evet. Hocam bugün e, ne ders var?
matematik.
Matematik tamam.
Ahmet ben süreyim mi?
Hocam size bunu yapacağım.
<laughs>
Hey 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 çocuğum ne yapıyorsun?
Ben de bir şey yapayım. Ay yanlış yere bastım. Ben de bir şey yapacağım ben de. <laughs> Hocayı kışkırtma. Hadi bakalım kışkırtın.
Kaçın.
Kaçın! Dersten kaçın! <laughs> Kaçın dersten kaçın!
Koş koş koş.
Kaçın! Gizli odaya gidelim. Ay kafam acıdı bir an. <laughs> Kışkırtma birazdan baş.
Hocam. Oha. Oha siz ne ara yaptınız bu sihirli odayı?
Araba.
<laughs>
Ben yasaklamıştım. Ne ara yaptınız? Ne ara yaptınız? Hocam ne yapalım?
Selam Toca Life'lara. Merhaba. He, yani hello.
Yani ne, ne yapalım biz hocam? Allah Allah. Git gel şuraya Zeynep. Daha büyüğünü yapacağız biz hatta paramız olsun.
Evet. Selam ilk olarak. De.
Ahmet gece olmadan gidelim.
Daha paramız olsun daha iyi yapacağız hocam.
Gece olunca
Siz görürsünüz.
Evet. Vallahi alt tarafı bir şaka yapalım dedik.
gece zombiler geliyor bazen.
Vallahi yeter be hocam. Neyse biraz daha kışkırtacağız ama hocaya.
Gel gel aşağı gidelim müdür odasına. Onun müdür odası.
Birazcık ona yumurta atalım hadi yumurta. Ezelim. Ezdik, ezdik, ezdik.
Oh bilgisayarını da kıralım.
Hocayı getirsene. <laughs> Sen...
Oh bilgisayarı da kıralım. Ne yaptınız siz?
<laughs>
Allah belanı versin.
Çünkü eğer olmadı.
<laughs> Allah belanızı versin çocuklar. Ben onu ne kadar aldım bilmiyorsunuz galiba. on bin liraya aldım. Koş koş koş.
Kaç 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 kaç.
İki kişilik.
Oyunun adı...
Kim ne yazıyorlar? Oyunun adı ne? Lan bilmiyor musunuz?
<laughs>
P K X D, P K X D, P K X D.
P K X D. P K X D. Ne?
Bu Özgüç T V doğru mu?
Ya ben ne bileyim.
Lan doğru mu?
<laughs> Neyse kaçalım hemen, hoca bizi yakalamadan kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
<laughs>
Kaç kaç.
Her gün hocayı kışkırtmak daha iyi en azından.
Bence de. Hadi hadi koş koş koş.
<laughs> Bir de hocanın yatak odası niye yok?
Hocanın yatak odası yok çünkü o kendi evinde yaşıyor.
Evet. Doğru.
Hatta onun evine gidebiliriz.
Selam. Ha bu arada
Selam ma kim geldi? Aa, üçüncü kişi geldi. Selam. İki güne izleyin kendinizi.
iki güne izleyin kendinizi. Hmm.
Nasıl ya?
Galiba canlı yayından sonra izleyin kendinizi diyor.
Ne demeye çalışıyorsun? Pardon da.
Aa, araba boyu.
Allah Allah, boş yapma.
Sen buradaki şeyi aldın diye bak.
Buraya galiba laf sokmak için geldiniz.
Yani birileri özellikle biri biri birileri.
Yani bir kişi yani.
Ya birileri.
Zeynep'i se e, Zeynep'i sevenler gerçekten çok iyi yani. Çok seviyorum ama böyle çok böyle şey yapan, hava atan işte kral bir sütücüm böyle var. Yani bunu hava atma neyse boş ver ya.
Boş ver.
Neyse.
Engelleyeyim mi? Neyi?
Engelleyeyim mi? Kim? E, engellersen güzel olur canım.
Hmm, istersen ya.
Yayındasınız, videonuzu yayınlayabilirim.
Gerçek Özgüç T V misin? Gerçek Özgüç T V misin? Sana son onu soruyorum.
Yayındasınız, videomuz videonuzu yayınlayabilir miyim? Hayır, üzgünüm, yayınlayamazsın. Sadece ben kuzenimin videosunu çıkabilirim. Başkalarının videosuna çıkamam.
Hmm.
Neyse hadi gel.
Ama gerçek Özgüç T V mi? Onu soruyorum sadece.
Evet ya, ben de merak ettim.
Ev zili çaldı. <laughs> Özellikle gerçekte.
Özellikle Zümra cezmi çaldı.
Ha, Zümra zil tövbe estağfurullah.
<laughs>
Şu an Zümra'nın adını geçmeyin.
Yani niye soruyorsunuz gizli kişiyi ya erkekler? Neyse.
Bence gerçek değil. Zaten gerçek değil yani, Özgüç T V ne işi var bu ama?
Yani, neyse. Şimdi e, hocayı birazcık da e, masayı kirletelim.
Evet bence de bence de.
<laughs> Bence de masayı kirletelim hocamızı. Ne, burada boş boş duracak değiliz yani. Birazcık da hocayı kışkırtalım biraz daha.
Zeynep bak.
Yaptı.
Her yere yumurta attım bir de e, sandalyeye süt dökülem hadi.
Yanıma da donmuş, evet doğru.
Bende de farklı.
Yanıma da donmuş, evet doğru.
Bende de farklı vallahi.
Arkadaşlar biraz
Bir dakika yani, yani o gelene kadar sizle birlikte konuşalım.
evet ben bir dakika.
Sonrasında kuzenim geri geldiğinde tekrardan hocaya kışkırtırız. <laughs> Vallahi çok komikti ama. Evet.
Ben her şeyi takıyorum arabanın gerekli eşyalarını. Tamam mı?
Bekliyoruz şu anda kuzenimi. Bakalım.
Eee sen de öyle değil.
E ben... <laughs> Yani size önemli bilgi. Bu kim? Abla numaran diyor. Ya bende de oyundan çıkıldı.
Biraz.
Bu kişi ne diyor? Özellikle F, J, D, D, J.
Bu kız seni e, yalan söylüyor ya bu kız. Arkadaşlar mal falanlara e, şey yapar mısın? Şey yapar mısın? Engeller misin? Engelleyebilir misin?
Evet. Can daha sonrasında geliyor.
Şey neydi? Arkadaşlar doğru düzgün konuşun. Hem sen de F, J, D, D, J boş boş konuşma. Mal ne mesela?
Biraz kaç yaş daha biraz insanlara saygılı olsan yeter ama, değil mi? İyi.
Evet.
Sürekli yabancı bir.
Abla numaran ne demiş Zeynep Abdullah. P K X'te bir Zeynep Abdullah yüz seksen iki.
Ya ya. Neyse bence ben değiştireyim ben ismimi, ne dersin?
Yani bence sen bilirsin çünkü Esin yani üflemiyorum.
<laughs> Evet ya.
<laughs> Doğru ya. Um, gerçekten max altı yaş. Bir de ne diyor biliyor musun Toca Life Ela'ra? Ee, şey işte e, e, şey diyor işte Crybaby'm var, Stitch falan var.
Bir de bu F J C'de denen kişi.
Altılı Stitch'im Crybaby'm var diyor. Bir de